Oh be, mis gibi. Duş almak, böyle jacuzzi'de uzanmak gibisi yok.
Enes amca, Enes amca neredesin?
Oh, bebek Sonic banyodayım, sonra gel.
Ana, hani banyo?
Bebek Sonic gelme. Aa, ne yapıyorsun bebek Sonic?
Ay ay, pardon pardon Enes amca, çok pardon.
Bebek Sonic ne yapıyorsun?
Hoppana, şimdi amına ne yapayım?
Bebek Sonic ya bir duş aldırmadın. Tamam çıktım ya, ne var ya?
Enes amca yeni bir kız gelmiş köye, hemen kadın tanışmayı çok güzel kızmış. Tam benlikmiş.
Ya bebek Sonic, yani sen kız bebek Sonic'i seviyordun.
Yok yok hadi sen benimle gel bir.
Bebek Sonic var ya, yazıklar olsun sana. Bütün erkeklerin adını böyle ka- şey karalıyorsun sen.
Ya Enes amca gelsene sen. Bakalım bak bakalım nasıl bir kız.
Tamam gel gel. Nerede hani evi?
Aha bu da bu da ne dedi ya? Aha bu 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 aha o.
Aha dur bir dakika geldim. Hmm. Ne nasılım, yakışıklı mıyım?
Merhaba, kimsiniz, buyurun.
Köylü senin ne işin var burada?
Ee, ben kızla tanışmaya geldim. Sıranızı bekleyin.
Geçin lan. Bu kızın sinası benim. Senin kafanı uçunun koyunu. Merhaba sinamını ne okum?
Merhaba, hoş geldiniz.
Ee, aslında biz e, koya hoş geldin demek istiyorum senin. Tek misin canım benim?
Evet, tek yaşıyorum. Neden ki?
Aa yazık tek.
Evet, tekim de. Neden yüzüme veriyorsun?
Ağlama ağlama, bir dakika, yanlış söyledi.
Sizi şimdi tekliğe göndereceğim.
Ha? Bebek Sonic.
Ana nereye geldik ne?
Aa, kız bizi nereye yolladı? Özel güçleri var kızın, aynı bizim gibi.
Benim gibi aynı senin, senin özel gücün yok hani sence.
Ayıp ediyorum bebek Sonic. Ben de şimdi ağlar seni gönderirim ha.
Yürü yürü şaka şaka. Bunu yamayacağım yine. Biz nasıl gideceğiz buradan köyümüze gene?
Of ya, nereden bileyim? Başka buralarda birileri var mı? Bu ne? Aa, kuş saati var. Bu ne böyle? Aa, burada bir şey var. Hey sen ne neysin böyle? Bu ne böyle bebek Sonic?
Hey kardeşim sinamına ne okum ne yapıyorsun bakalım?
Ana çok tatlı bu bebek Sonic.
Vay, buranın yenisi galiba tek yaşıyorsun değil mi? Oğlum pardon pardon pardon. Vay, seni öldüreceğim şimdi.
Aa bebek Sonic ne yaptın?
Ee, pardon pardon kardeşim benim.
Dur dur. Ye yeşil ağaç bitkisi. Dur sakin ol. Ha tamam tamam. Sakinsin değil mi? Hiç sorun yok. Biz buradan nasıl gidebiliriz?
Bilmiyorum ağaçlarıma dokunmayın.
Ağaçlarına dokunmayalım. E nasıl yapacağız bot bebek Sonic?
Ee, sen onu oyala ben de genişi aslanım.
Tamam. Gel aslında ben sana yeşil e, ağaç. Ben sana bir şeyler göstereceğim. Bak aslında bak buraya bir tane ağaç dikebilirsin. Şuraya tam uygun olmaz mı sence?
Hmm, aslında olabilir. Oradaki arkadaşın nerede?
Yo yo o bir şey yapmıyor ya, sen boş ver. Gel bak buradaki ağacı diker misin?
He, bilmem. Tamam Enes amca hallettim, sıkıntı yok.
Tamam. Gel gel gidebiliriz yeşil ağaç. İstiyorsan ek, istiyorsan ekme.
Tamam bırakın ağaçlarımı.
Bebek Sonic ne yaptın, kırdın mı ağaç?
Hadi be hanım baby.
Hadi atla arkama, atla atla.
Siz benim ağaçlarımı kırmışsınız.
Bebek Sonic bas. Bastım gaza gidiyorum. Köy ne taraftadır Bebek Sonic? Koordinat söyle.
Ee, yüze elli yüz.
Tamam bir dakika. yüz elli yüz mü? Dur bir dakika. Oo çok yanlış yerdeyiz. Biz arkadaşlar beş dakika sonra gelelim. Anca köye o zaman varırız. Hadi geliyoruz.
A few moments later.
Fazla hikayeni dinleyemem.
Yine güzel anlatıyordum işte, beş dakikada güzel geçti, görmedin mi?
Gördüm de Bebek Sonic. Dur ya. Nerede bu köy?
Aa oynamış bizim köy işte, o gerçekten şunun da.
Oh be, sonunda köye geldik ya. Aa, ağaç geldi. Neyse attım. Oh be sonunda. Bebek Sonic o kıza daha bulaşmayalım.
Enes amca tamam ya tamam ya, bir şey yapmadık zaten.
Bu ne Bebek Sonic?
Bilmem, bir tane kitap gelmişti bana. Aa, bak ben sana bunu yazmıştım.
Sen mi yazdın? Yemin et Bebek Sonic.
Ben sana yazdım Enes amcam benim en güzel amcam. En güzel amcam. Ne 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 ne.
Bebek Sonic <laughs> tamam şımarma hadi gel.
Tamam ya tamam ya. Şurada hemen güzel amca dedik, şımarma yani. Kötüsün yani.
Hayır güzelim işte. Sen bana yazmışsın güzel amca diye. Tamam gel. Şimdi o kıza bulaşmadan Bebek Sonic gel en iyisi evimize gidelim.
Yok bir dakika, ben ona bir soru soracağım.
Bebek Sonic valla bak şimdi yine başka bir yere gideriz. Bu sefer ulaşamam. Uğraşamam seninle.
Yok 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 yok. Sen bana bırak iki dakika konuşalım adam hakkında.
Tamam gel Bebek Sonic. İlk önce bir yemek yiyelim. Ben çok acıktım.
Tamam o zaman gel yemek yek.
Tamam bırak bırak Bebek Sonic gel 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 tamam gel. Biz bir evde bir yemek yiyelim Bebek Sonic. Ondan sonrasını o kızla konuşuruz. Ama ilk önce bir yemek yiyelim. Ben çünkü çok acıktım. Ne ne var yemek?
Bilmiyorum, pinasa var pinasa.
Pırasa ne ya Bebek Sonic? Hamburger falan yok mu? Sen burada resim mi yaptın? Bu ne?
He ben yaptım işte, o kadar işte öyle gördüm yani.
Ne ne yapacağız Bebek Sonic? Yemek var mı?
Yemek işte yani, şurada bir şey var işte sen.
Ne var Bebek Sonic? Gel bir. Çok acıktım ben ya. Birazcık yemek yesek aslında. Bebek Sonic sen bizi nereye götürüyorsun? Heh tamam. Burada ne yapacağız?
Havuç ve yemek var.
Ne var yemek? Ha tamam bir tane burger yiyeyim. Ben bir tane de kola içeyim. Fanta içeyim mis gibi gel.
Nam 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 nam.
Bebek Sonic insan gibi yesene.
Oh. Oh. Oy doydum yine şimdi ne? Oh.
Ya Bebek Sonic ne kadar iğrençsin ya. O benim babaannemin müzik şeyiydi.
Ya aman bana ne ya?
Sen çok kötü bir insansın Bebek Sonic. Konuşmuyorum seninle.
Tamam tamam özür dileyim Enes amca. Vallahi yenisini anladım.
Lan yerisini nasıl alacaksın? O babaannemindi diyorum sana. O bana bıraktığı tek şeydi. I, özür, öz, bir konuşmayacağım seninle daha Bebek Sonic.
Enes amca tamam ne? Vallahi özür dilerim. Çocuğum ben, affet beni.
Uf ya. Neyse tamam affediyorum. Bana çok bir şey, çok büyük bir şey borçlusun. Hadi gel gidiyoruz o kızın yanına.
Tamam. Ee, ben de ağlayacağım şimdi o kadın yanında.
Ağlama. Yoksa bu sefer o da ağlar. Yani bu sefer yine kötü olur. Gel gidelim kızın yanına. <clears throat> E sen önden git Bebek Sonic.
Tamam tamam. Ding ding dong. Kimse var mı evinde acaba?
Aa Bebek Sonic açtı açtı gel bakalım.
Merhaba kız, yanlışlıkla camına vurdum ama sıkıntı yok yani. E, arkanda bir tane köylü var.
Evet, o benim sevgilim yani.
Hayır, git bakalım köylü. Ben senin sevgilin değilim.
Evet köylü, git bakalım. Kıza kötü davranamazsın. Bekle, biz seni koruyoruz kız. Heh, heh. İsmin neydi bu arada?
Benim ismim e, boş verin, ne oldu ki?
Ee, bizi köye ıssız yere yollamıştın da niye?
E, benim özel güçlerim var. Ağlayınca öyle şeyler yapabiliyorum yanlışlıkla.
Tamam. Bir daha yapmazsan iyi olur yani. Biz aslında seni iyi, iyi tanışmaya gelmiştik sadece.
He tamam, o zaman sorun yok. Sadece bana öyle kötü davranmayın, ne olur yani.
Yo yo ağlama ağlama yani biz sana iyi davranmaya geldik. Ben, ben sana bir tane çiçek vereyim böyle şey hani yeşilimsi.
Ha, bunu bebek Sonic verdi. Evet evet.
Ha, ne kadar güzel. Tamam, ben bu çiçeği büyütürüm. Çok teşekkürler.
Tamam, rica ederiz. Ee, sadece tanışmak istedik. Hoş geldin demek istiyoruz sana sadece.
Ha, hoş buldum. Çok iyi insanlarsınız. Çok sağ olun.
O hayır, dur ya.
Vay dedik da bu ne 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 ne?
Ya bu ne ya? Yeter ya. Bu ne? Burada ne vardı? Exorcist bir şey yazıyor.
Vay bu ne ne? Bir tane yalnız adam kalmış bizim gibi aynı. Ne yapacağız Enes amca burada ya? Yeter ya, ben bu kızınla artık konuşmak istemiyorum.
Senin yüzünden bebek Sonic. Bir daha vallahi konuşma benimle.
Yeni şimdi tamam bir daha konuşmayacağız zaten o kızla. Ne yapacağız burada?
Bilmiyorum. Bir tane gemi var. Galiba gemiyle döneceğiz artık eve. Of of. Ay, sandık var. Bu sandıkta ne var yazıyor bakayım. Ben aldım bebek Sonic bunu. Sarmaşıkları temizle ve köyüne dön yazıyor bebek Sonic. Galiba sarmaşıkları temizlememiz gerek. Ben alayım bir tanesini. Hadi bebek Sonic, şimdi sıra işte. Ne yaptın?
Yedim işte o yemek yenmiyor muydu?
Evet, sarmaşıklar da yemen gerekiyor.
Aa, o en sevdiğimden. Hmm, yeşillik.
<laughs> Of ya. Ya of ya. Bir tane niye akıllı bir insan yok yanımda ya? Yeter ya. Bir tane normal insan olmaz mı bir insanın yanında arkadaşlar? Hoş geldiniz siz de. Nasılsınız, iyi misiniz? Biz çok kötüyüz. Bu bebek Sonic yüzünden başımıza gelmeyen kalmadı, tamam mı? Bıktım ben bu bebek Sonic'ten ya.
Asıl ben senden bıktım, konuşma benimle.
Asıl sen benimle konuşma. Babaannemin müzik şeyini yedi arkadaşlar ya. Vallahi çok kötü bir çocuk olmaya başladı. Anlayamıyorum artık. Veletlik zamanından çıkıp ergenliğe giriyor gibi. Şunları şöyle bir güzel temizleyelim. Siz de o sırada arkadaşlar like atmayı ve bir milyon abone olmamıza yardımcı olmayı lütfen unutmayın. Teşekkür ederim abone olan bütün herkese. Şunları kır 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 bitmiyor ki. Bu ne kadar sarmaşık. Çok fazla sarmaşık var. Bebek Sonic buralarda.
Yeşini temizledim bile ben çoktan. Sen ne anlatıyorsun? Hadi hadi mız mız denme.
Of ya, nasıl yarısını temizledin? Aa, dümen. En sevdiğim, vay be. Benim de keşke gemim olsa var ya, gemilikte ben çok güzel şeyler yaparım. Baksanıza arkadaşlar, bir tane gemim olsa bu gemiyi bir sürerim var ya, bütün her yere giderim bu gemiyle. Ne kadar güzel olur. Bir tane de yanıma çırak alırım bebek Sonic gibi. Böyle onu onunla işte gezeriz.
Sensin çırak, ben asıl denizin kaptanıyım oğlum.
He he he, sen kaptansın bebek Sonic. Şunları da şöyle kır kır kır. Tamam, burası bitti sayılır. Yok, şurası da varmış daha. Buralar bitmiyor ki arkadaşlar ya. Bit, baksanıza, yap yap bitmiyor. Bebek Sonic'in yüzünden başımıza gelenlere bak ya. Bu çocuk niye böyle ya? Niye normal arkadaşı yok bunun ki ya? Hep kötü arkadaşı var. Birisi garip oluyor, birisi bunu çok seviyor, kahramanı oluyor. Ha, şunları da kır, şunu da kır. Heh, bitti.
Enes amca bu nasıl da bitti? Ne nasıl kaldı?
Ben bunu kırmıştım az önce. Bebek Sonic burada bir tane var sadece, o kadar. Başka var mı?
Yok, benim burası bitti baby.
Tamam. O zaman bir tane orada kaldı. Hemen onu da kıralım. Ee, sonra nasıl döneceğiz köyümüze? Neredeydi o yaprak? He burada. Bunu kırınca nasıl döneceğiz köye? Bir geçil bebek Sonic ya. Kırdım hop. Aa geldik. Yes be sonunda.
Yes, oh my god baby, yardım et baby, oh my god Enes amca.
<laughs> Sen oraya nasıl girdin?
Bilmiyorum ki ya, beni zaten oyun ne kadar kötü yer varsa onu ne atıyor.
<laughs> Neyse o kıza bir daha konuşmayacağım bebek Sonic. Bak orada.
Ha pis kız. Neyse Enes amca gel biz işimize gidelim. Böyle kapısını çalayım da gideyim böyle.
Ya hayır bebek Sonic. Ha, ben kaçarım. Yo yo ben yokum bebek Sonic. Kilitledim kapıyı. Önüne de süpürge yok.
Ha, ha, Enes amca, Enes amca bak vallahi bir daha seninle konuşmam ha.
Ha, of seni yüzüm bebek Sonic. Dur bekle şu merdiveni kırayım da kız gelemesin buralara. Heh tamam. Aa bebek Sonic. Aa ben bir şey yapmadım abla. Lütfen. Ah, ah, oh, tamamdır arkadaşlar ben bir şey yapmadım. Aa, aa lütfen lütfen.